Evet, merhaba arkadaşlar. Granny Granny M R M At'ın evinde oynayacağız. Videoya başlayalım. Videoya başladık. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi başladık. Kaçmaya çalışacağız. Ey yaram. Aman kodum. Bir türlü şey olmadı. Kodu var. Kodu alacağız. Bu geçsin. Elinde kasap bıçağı var. Resmen. Tamam, bunu bunu buraya koyduk. Tamam mı? Hassasiyet yarrağım gibi bu ara. Sik gibi olmuş. Bakalım. Hoş. Ebesinin nikahını attı. Gördüğünüz gibi. Şimdi lan şerefsiz. Nereye gidiyorsun lan? Şerefsiz oğlu şerefsiz. Gördünüz mü nereye gitti arkadaşlar? Resmen. Bize e dönecek, aniden fakeleyecek ve öleceğiz. Yemeyiz kocum, yemeyiz. Şimdi bu şunu şundan kurtulduk. Başka ne kaldı? Şu var. Şundan da kurtulak. Değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Catkey var. Catkey. Şimdi bakalım başka ne kaldı? Bizi gördü mü lan bu? Kalp atışı sesi var. Amına kodum götüm guruldadı. Anani avradini kaç. Geliyor. E şimdi bizi bağla vurmasın, duvara yanaşmayak o yüzden. Dur. Nasıl lan gördü bizi? Oha! Son anda gelmişiz. Tamam. Tamam. Kapattık kapıyı da.
Bakalım nereden gelecek bu? Artık oradan gelirsin Granny'cim. Şimdi bakalım ne kaldı başka arkadaşlar. Ee, şurayı açtık. Son bir bu kaldı. Oha. Görmedi lan bizi. Nasıl olur lan öyle bir şey? Hammer lazım. Hammer yok. Hammer, hammer, hammer. Hammer. Neredesin? Hammer yok arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Granny geliyor. Halen geliyor. Biz de bakalım hemen nerede? Halen geliyor. Kaç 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 kaç. Hammer'ı arıyorum. Bunu bayıltacağım. Yoksa acaba burada olabilir mi Hammer arkadaşlar? O oraya gitti. Burada da yok. Allah oyun kilitlendi amına koyayım. Oyun kilitlendi, yatağa yedi. Şimdi ne kaldı başka? Aha, Hammer'ı bulduk. Vallahi bulduk. Gerçekten de bulduk. Oha, fakeledik mi? Resmen fakeledik lan. Kaç kaç kaç. Ananı sikeyim. Geliyor. Bakın gördünüz mü ne hızla geldi. Video bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunun gibi kaçış oyunu bulacağım ve gene videosu gelecektir. Granny'den sıkıldım çünkü çaba yap, çaba yap, çaba yap, çaba sikiyorum. İzlenmiyor bir türlü. Keşfete çıkmıyor amına koyayım. Ben de bırakacağım artık Granny çekmeyi. Boş yere yirmi beş dakika mı otuz dakika mı yiyor. O kadar demeyek de yirmi dakika ama gene yiyor. Ve izlenme de yirmi, yani bir bok olmuyor. Neyse video bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.